Oğlum senin niyetin bizi korumaksa yolu bu değil. Vazgeç bu inadından. Benden istediğini yapamam, yapmam. Kendine bir parça saygısı olan kimse yapmaz bunu.
Ben diyeceğimi dedim. Karar sizin artık. Düşünüyor musunuz, tartışıyor musunuz, ne yapıyorsanız yaparsanız bana haber verirsiniz.
Benimle evleneceksin. Kadir'in dediğini yapacağız, benimle evleneceksin.
Ha ben istemesem bile öyle mi?
Evet öyle.
Hayır desem bile.
Hayır desem bile.
Ya sen benim böyle onursuz bir evliliği kabul edeceğimi nasıl düşünebilirsin? Geriye tek bir çare kalıyor. Kadir'e yalan söyleyeceğiz.
Yalan olmak zorunda mı peki?
Ah Kemal, keşke başka bir yolu olsaydı.
Bana acı çektirmek istiyorsun biliyorum ama beni oğlumun hayatıyla sınama yap.
Hala anlamam bak. Ben senden sadaka istemiyorum Kemal Bey. Tamam mı? Ben senden annemle kardeşimin hak ettiği hayatı istiyorum.
Eğer bir borç varsa bu borç benim. Mert'in kimseye bir borcu yok. Ya senin haklı çıkman için o çocuğun ölmesi mi gerekiyor? Saçmalık bu.
Bak karım boşanmaya dünden razı zaten. Tek yapman gereken annemi ikna etmek. Haydi eyvallah.
Bana bak sen bana. Sen bana bak.
Çak bir tane şöyle ağzımın ortasına. Hadi.
Bir tek senin hikayen mi önemli lan? Bir tek senin acın mı kıymetli? Senden başka kimse acı çekmedi değil mi? Hepimiz istediğimiz hayatı yaşadık öyle mi? Bir tek sen mutsuzsun öyle mi? Biz araba yakmadık, ağzımız köpürerek konuşmadık diye çok mu mutluyuz öyle mi? Bu mu?
Suzan Hanım, rica ederim bu konuyu kapatalım. Ne ben ne de başka bir meslektaşım asla böyle bir şeyi kabul etmez.
Yarın o çocuk o ameliyattan çıkmayacak Orhan. Bunu nasıl yaparsın beni hiç ilgilendirmez. İşte bugün borcunu ödeme günü.
Söylesene oğlum. Dönör kim? Gidip sarılayım. Teşekkür edeyim. Ayaklarının altını öpeyim.
Oğlum Kadir, Nilgün'den olan çocuk.
Yalan söylüyorsun.
Yalan değil anne, gerçek. Nilgün'den ikizlerim var benim. Kadir ve Hasret.
Bu konu böyle kapanmayacak. Meydan o. O kadına da, veledi zinalara da bırakma.
Geçmişteki gibi hayatıma burnunu sokarsan, Nilgün'e ya da çocuklara herhangi bir şey yaparsan, karşında beni bulursun, sen de bunu bil.
Olur da eğer içeride bana bir şey falan olursa...
Sana hiçbir şey olmayacak Kadir.
Diyelim ki üç binde birlik kısma denk geldim. Yine de dediğimi yap. Olur mu? Anneme, kardeşime sırtını dönme. Onların sana ihtiyacı var. Söz ver bana. Söz ver bana.
Söz oğlum.
Boyun mu eğeceksin? Yılların emeğini onların önüne mi sereceksin? Ailen için savaşmayacak mısın?
Ortada savaşacak bir aile falan yok. Ben yıllarca bir yabancı ile evliymişim.
Sorun Kemal değil, neden anlamıyorsun? Bu olay bir duyulacak olursa şehirde adım atamazsınız. Girdiğiniz her mekanda parmakla gösterilirsiniz. Dedikodunuz yapılır. Hadi sen bunun üstesinden geldin diyelim. Ya çocukların, onların hayatı cehenneme döner. Şimdi düşünmezsen yarın çok geç olabilir.
Baba.
Buradayız oğlum. Ameliyatın çok iyi geçti, hiçbir sıkıntı yok. En son ne zaman baba dedi hiç hatırlamıyorum.
İçeride böbreğini bağışlayan şahıs Kemal İpekçi'nin gayrimeşru oğludur. Hatta aynı kadından bir de kızı var. Kemal Bey yirmi beş yıldır İstanbul'da da Adana'da da iki aileyi birlikte idare ediyor.
Ne biçim insanlarsınız siz be? Ha? Ne aşağılık, ne hesapçı. Bitmedi mi? Geldiğinizden beri yılan gibi akıttınız zehirinizi. Bitmedi mi?
Ne diyorsun sen ya?
Oğlum.
Sen bir sus!
Susmayacağım. Başından beri alttan alıyorum. Yalvarıyorum, ne deseniz kabul ediyorum ama buraya kadar anlaşıldı mı? Bitti. Ailemi yedirmeyeceğim size. Dünya dursa Kemal'den boşanmayacağım. Yıkamayacaksınız bizi, dağıtamayacaksınız ailemi.
Bağırma! Artık bağırma, yeter sus. Onlar benim ailem. Onlarla böyle konuşamazsın. Onlara hakaret edemezsin. Bu dünyada sen de dahil hiç kimse onlarla böyle konuşamaz. Buna izin vermem. Artık senin ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. İstesen de istemesen de boşanacağız.
Baba.
Baba bizi bırakacak mısın?